WOLVOX ERP transfer irsaliyesinde FIFO ilk giren ilk çıkar yöntemini kullanma. Bu yöntemi kullanarak transfer irsaliyesi oluştururken öncelikle fiyatı en eski olan üründen en yeni olana doğru bir ilerleyiş sağlayabilirsiniz. Aktif etmek için genel ayarlardan irsaliye ayarları, transfer irsaliyesi sekmesine geliyoruz. Stok fiyatını FIFO ilk giren ilk çıkar olarak belirleyip kaydediyoruz. Bu ayarlamalardan sonra transfer irsaliyesine girerek ürünü seçtiğimizde geçmiş tarihli stok giriş hareketleri karşımıza açılacaktır. Transfer miktarını yazarak tamam butonuna basmamız durumunda ise ilk giriş hareketinde 20 adet giriş olduğu için 20 adetin tamamını kapatarak diğer 5 adedi bir sonraki giriş hareketinden aktararak transfer irsaliyesini oluşturmanıza imkan tanıyacaktır.